Evet, 180 metrekarelik zeytin bahçemizin girişindeyiz şu an. Giriş bu şekilde yola bağlanıyor. Hemen burası arazimizin alt parseli. Yolumuz bu şekilde. Bu yolu dediğim gibi resmiyette gözükmüyor bu yol. Buradaki parseller birlikte anlaşıp yolu açtırmışlar anladığım kadarıyla. Ve böyle bu şekilde bazı yerlere traktör bozmuş. Ama arazi aracıyla vesaire gelinebilir ya da ufak bir tadilattan sonra yola istediğiniz araçla da içine kadar girebilirsiniz. Yine zeytin ağaçları bu şekilde ve çok da verimli gözüküyorlar, bakımlılar. Evet, muhtemelen burada da bir deremiz var ama otlardan ulaşamadım.
Bir su sesi geliyor. Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz. Şu an Bandırma'ya bağlı bir köydeyiz. Bandırma'nın sahil köylerinden birindeyiz. Satılık arazimiz burası. Tam üstündeyiz. Şu an arazimiz 180 metrekare. Resmi yolu cephesi yok arazimizin. Ama ulaşımda hiçbir sıkıntısı yok. Yan parsellerde zeytinlik yapılmış. Etrafı komple zeytinlik. Burası da tapuda zeytinlik olarak geçmekte. Komşu parseller araziye kadar yol açmış yani. Son yol bu arazide bitiyor. Arazinin hiçbir şekilde ulaşım sıkıntısı yok. 180 metrekareyi nasıl değerlendirebilirim diye soracak olursanız hobi tarzında değerlendirebilirsiniz. Köyle arasında çok mesafe yok. 600 metre mesafe var. Hani bir hobi bahçesi yapabilirsiniz. Konteynerinizi koyabilirsiniz. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi zeytinlik olarak geçiyor. Zeytin dikebilirsiniz. Etraf yan parsellerin hepsinde zeytinlikler, meyve ağaçları, incir ağaçları var. Buranın da hemen sınırında bir incir ağacı var. Bu tarlaya ait orası da o şekilde değerlendirilebilir. Bandırma ile arasında 15 kilometre mesafe var. Zaten tarlamızın bulunduğu köy sosyal açıdan çok geniş bir köy. Büyük bir köy, hani zengin bir köy öyle söyleyeyim. Mini marketi, bakkalı, kahvehanesi hepsi mevcut. Ve hani yapı olarak da yeni yapılar. Güzel bir köy yani. Hani siz de geldiğinizde beğenebileceğiniz bir köy, öyle söyleyebilirim. Suyla ilgili bir problem yaşamazsınız. Hemen alt kısmında zaten su çekilmiş. Yan parsellerde dediğim gibi zeytinlikler var. Hatta şu şekilde yan parselleri de bir göz atabiliriz. Arazimiz sadece biraz bakım istiyor, temizlenmek istiyor. Onun dışında zemini dümdüz. Elektrik konusunda elektrik çekebileceğiniz herhangi bir yapı ya da tel yok. Güneş enerji paneliyle çözebilirsiniz onu. Eğer bir yapı yapacak olursanız ya da elektrikle bir işiniz olursa. Bu şekilde. Bizi takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.